Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mirror Küp'ün, Shengso Mirror'un incelemesini yapacağız. Hemen sizi çok bekletmeden başlayalım. Küpümüz gördüğünüz üzere şu an bendeki altın versiyon, altın renkli versiyonu da bunun gümüş renkli versiyonu da var. Shengso Mirror'un bu arada farklı mirror, farklı markalı mirror'ların farklı versiyonları da var. Gördüğünüz üzere renkleri bu şekilde. Üzerinde çizikler var. Stickerlarından bahsedelim. Stickerları metal, tüm mirror'larda olduğu gibi. Yani tüm stickerlı mirror'larda olduğu gibi. Ve tüm stickerlarda, tüm stickerlı mirror'larda olan en büyük sorunu söyleyeyim. Sticker'ın kalkması. Bunun sorun olması normal farklı küplerde çok sorun olmayabilir. Ama mirror'larda şey oluyor. Bakın mesela. Burası böyle kalkmış. Çok hafif bir kalkma var şurada da. Şunlar daha beter. Kocaman kalkmış onlar. Ve onları düzeltmek, düzeltmek demeyeyim de. Onlar düzelmiyor. Şu an bant var üstlerinde. Şunda var mı? Bunda şu an yok. Ve şu an kaldırsam kaldırabilirim bunu. Ama bakın şunda şu an bant var. Sticker'ı tutan. Ve o bantı çıkarınca sticker böyle metal olduğu için düzelmiyor ve havaya doğru duruyor şöyle. Ve o da çözüm esasında çok sıkıntı yaratıyor. Sticker kalkınca da küp çok kötü gözüküyor ve açıkçası küpe zarar vermemek için de ben de çok hızlı çözmüyorum. Küpü zaten mirror e, non-W C A bir puzzle. W yani yarışmalara kategori yarışma kategorisinde olmayan, yarışma küp kategorisinde olmayan bir küp mirror. Yani bunun yarışmaları olmuyor. Yarışmalarda kullanılmayan bir küp bu. Eskiden kullanılıyormuş da sonradan W C A kullanımdan çıkartmış bu küpü. Evet. Neyse, sohbet etmeyi bırakalım. Shengso Mirror benim önerdiğim tek mirror. Çünkü evet, önermemin sebebini hemen söylüyorum. Küpe birazcık, çok azıcık, yani bir milimetre şu kadar bir boşluk var şu anda. Daha zorlayınca da daha çok açılıyor da. Bir tur veya daha yarım tur gevşetince kapağının altındaki şu vidayı şuradan göstereyim. Şöyle tüm küplerin kapaklarının altında vida olur arkadaşlar. Bilmiyorsanız göstermiş olayım. Onları gevşetince şöyle altından da kenarından yayı gözüküyor. Yayı gevşer ve küp daha açık bir küp olur. Daha hızlı akıcı bir küp olur. Onu gevşetip şu şekilde şu iç kısmına, iç parçalarının olduğu kısma yağ dökünce, evet söylüyorum, küp corner cut alıyor cidden. Bakın. Nereden? Şu çiziğin, şöyle göstereyim. Şu çiziğin şu parçaya değdiği her yerden eforsuz corner cut alıyor. Bakın hiçbir elim arkadan hiçbir şey yapmıyor. Bakın. Allah. Şöyle bakın.
Corner cut alıyor cidden. Mirror'dan beklenmedik bir performans bu. Ve bu corner cut alması da zamana karşı değil mi? Zamana karşı biraz saçma kaçar. Ee, küpü çözerken hızlı çözmemizde bize çok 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 büyük katkı sağlıyor. Mesela bu küpün hiç corner cut almadığını düşünelim. Döndürürken tam böyle parçayı yerine oturtmamız lazım olacak. Ama mesela şu hafif, şu hafif şeyde hafif yamuk gelmesinde şöyle yapıp mesela şöyle yapıp doğru parçayı oturtabiliriz. Şu hafif yamuk gelince şöyle şöyle yapıp doğru parçayı oturtabiliyoruz. Corner cut'ın da böyle büyük bir katkısı var küpe. Hemen küpümüzün döndürüşüne geçelim. Evet, bu küpte en kötü yaptığım bu algoritma. Neden bu algoritmayı yaptım? Küpü o kadar övdükten sonra bilmiyorum ama. Evet. Bu arada küp e, gevşettikten sonra corner twist falan, yani şöyle normal zamanda çok az zorlayınca yapıyor da döndürürken yapmıyor bunu. Şöyle parçalarında iç dizaynını göstereyim hemen size. İç çekirdeği birazcık kirli gözüküyor olabilir da normalde bu kadar kirli değil. Beyaz bir çekirdek karşılıyor bizi. Ben bu arada bu benim Speed Cube Shop'tan aldığım tek küpüm. Speed Cube Shop'tan aldığım tek küpüm. Şöyle bir parça dizaynı var. İçi boş parçalarını şuradan da görebiliyorsunuz. Neyse, kamera iki saat odaklamasını bekleyemeyeceğim. Sizi boşuna bekletemeyeceğim. Şu parçayı takabileceğim mi? Şöyle takamıyorum. Evet. Dediklerimin hepsini dedim. Mirror alacaksanız bu küpü öneriyorum. Diğer mirror'lardan da birazcık bahsedelim. Bunlar başka. Bu Shengso mirror bu arada yani söylemiştim zaten de. Chi mirror var. M F mirror var bir de. Başka ne var? Başka bir şey yok. Ben Chi mirror almayı düşünüyorum. Bakın, kesinlikle bunların iyi olduğu için değil. Chi mirror'ın stickerless versiyonu olduğu için. Çünkü stickerless olunca sticker derdi olmayacak. Zaten anlattım stickerların sorununda. Şöyle tırnağınız giriyor altına. Stickerless demek istediğim de şöyle oluyor yani. Bir tane stickerless küpümü göstereyim. Şöyle oluyor. Şöyle sticker olmuyor üstünde. Stickerless oluyor bunlarda. Parçasının rengi öyle oluyor. Veya şöyle bir tane daha göstereyim. Şöyle. Bunlar gördüğünüz üzere stickerlı. Bir de stickerlı bir küp göstereyim. Şu mesela. Evet. Şöyle stickerlı oluyor. Bakın bunun parçasının rengi tek renk. Ya bilmeyenler için söyleyeyim. Zaten bu videoyu izleyen çoğu kişi bunu da biliyordur. Ama ne, ne olur ne olmaz söyleyeyim dedim. Küpte Chi Mirror'da sticker derdi yok o küpte. Ve sticker derdi olmaması da gayet güzel bir olay.
Chi Mirror'ın toplam kaç versiyonu vardı? Sarı var stickerless, yeşil var stickerless, lacivert var, karbon fiber, bir de altınla gümüş var. Sanki bir tane daha vardı pembe de kırmızı bu neydi? Onu unutmuyorum. Yani altı beş altı tane falan versiyonu var Chi Mirror'ın. dördü stickerless galiba. üçü dördü stickerless. Diğerleri de stickerlı. Ee, Chi Mirror alacaksanız alabilirsiniz. Onun parça dizaynları Shengshou Mirror'dan daha iyi. Ama corner cut'ı, reverse'ü, corner, reverse demeyelim de reverse de şu. Şu şuradan şu hamleyi yapması. Yani normal bir küpte göstereyim. Şu tarafa getirip aşağı doğru hamle yapmamız. Bu tarafa getirip yukarı doğru hamle yapmamız corner cut oluyor. Aşağı doğru hamle yapmamız reverse oluyor. Reverse'ü Chi Mirror'ın normal Shengshu'dan daha iyi. Ama corner cut'ı da Chi Mirror'ın, yani e, Shengshou Mirror'ın Chi Mirror'ın yaklaşık iki katı. Bilmem anlatabildim mi? Birazcık kendi kafam da karıştı ama. Evet, biraz da M F Mirror'dan bahsedelim. M F Mirror'da çok yay sesi geliyor cidden küpün içinden ve döndürüşleri, corner cut'ı, reverse'ü yok. Ne bileyim, parça dizaynı güzel bir tek. Sticker dizaynı falan güzel. Onun dışında beğenmiyorum o küpü. Alacaksanız da almayın M F Mirror. Aralarında bildiğim kadarıyla en ucuz olan Shengshou yok. Aynı fiyat bandında genellikle yedi dolar, altı dolar, beş dolar o fiyat bandlarında ve en iyi olan Mirror. Adını unuttum. Shengshou Mirror. Cidden kafam karıştı şu an. Alacaksanız bu Mirror'ı almanızı öneririm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve aynı yerden kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kanalı takipte kalın. Hoşçakalın.